Başımızdan geçen bu ödünç karavan olayını ilerleyen dakikalarda videolar içinde öğreneceksiniz dostlar. Bakın şimdi can dostlar, adam maç anlatır gibi anlatmış nerede olduğunu. Evet can dostlar, tam ortasındayız yurdun. Önümüz Fethiye, Antalya, Kaş, sağ tarafımız Ege, solumuz İç Anadolu. Artık Akdeniz'in başlangıcındayız. Ver elini Akdeniz. Bir hayalet karavanımız vardı. Bir tür ütopya işte. Sonra kiralık oldu. Daha sonra ödünç bulduğumuz, daha doğrusu yurt dışında olan bir arkadaşımızın karavanını ödünç almıştık. İşte o da böyle bir sonuçta sonuçlandı. Ama artık şu karara vardım ki uygun bir araç bulup bu kış kendi karavanımı kendim yapmak. Evet can dostlar, gerek bir teknik arıza nedeniyle direksiyonu kilitlenen ve bir türlü çalışmayan karavanımızın yol bilgisayarından elektronik bir arıza verdiğinden dolayı karavanımızı bu gezi esnasında bırakmak zorunda kalmıştık ve ödünç karavan tanıtımı videomuz da eksik kalmıştı ve yayınlayamamıştık. Aradan geçen zamanda eksik olsa da sizlerle paylaşma gereği duyduğumdan şimdi o kısa görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Evet can dostlar, burası döner koltuklar. Aynı zamanda dönünde masada oturma yeri oluşuyor. Burası masamız. Hemen karşıda evet bak kapı camımız ve havalandırmamız var. Yukarıda tabak ve çanakları koymak için dolap. Etraf komple dolaplarla dolu. Dolap ihtiyacınız fazla yok. Burası işte en can alıcı yeri burası. Yatağı çok mükemmel, geniş ve güzel. Arkada iki tane yine camı var, havalandırması var. Gelelim mutfağa. Evet, burası mutfağımız. Basıp açıyorsunuz. İki gözeli ocağımız ve hemen yanında evet yine lavabo, bulaşık yıkama yerimiz. Burası duşumuz. Yine dolaplarımız. Burası aynı zamanda duşun kapandığında havalandırması, mutfağımız. Evet can dostlar, esas duşun olduğu yere geldik. Burası çok farklı bir şey. İşte yukarıda gördüğünüz gibi tavanda oluşan duşun tavanı aslında bu sürgülü, işte yandaki şu sürgülü perdeleri, sürgülü daha doğrusu kolları çektiğinizde orası da bir duş oluşuyor. İşte çektik, duşumuz oluştu. Yan tarafta bir lavabomuz var. Açtığınızda işte hemen klozetin üstünü kapatıyor. Açtığınızda ayna oluyor. Çift görev görüyor. Kapattığınızda da yine elinizi yıkayacağınız işte bir duş lavabomuz var. Yukarısını Evet can dostlar, bu suyun sıcağını, derecesini ve içerinin sıcaklığını, soğukluğunu gösteren panel. Buraya bakarak ısıyı öğrenebiliyorsunuz. Evet can dostlar, burada da elektrik enerjisiyle ilgili bütün aksamları görebiliyorsunuz. Ne kadar enerjiniz kaldığınızı, akünüzde ne kadar elektrik enerjiniz var, onları öğrenebiliyorsunuz.